Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, dövüş oyunu oynayacağız arkadaşlar. E, öbür bölümde Ninja Yumruk oynamıştık. Şimdi de e, daha değişik bir oyun arkadaşlar. İsterseniz başlayalım oyunumuza. Evet, gördüğünüz gibi böyle kişiler var. Oyunumuz güzel bir oyun. E, indirdim, çekeyim dedim. Belki beğenirsiniz dedim. Hadi bakalım. Açılacak oyun şimdi. Az dur. Tamam, seçtim. Ha, dolacakmış. Öyle diyor, tamam. Anladım. Evet arkadaşlar, şimdi. Evet. Hangisiyim ben buyum da. Al lan al. Al. Al lan, ne olmuş sana lan, ne olmuş? Ne olmuş oğlum, kendine gel, kendine gel. Senin karşında bebek yok. Bu zormuş ya, dur dur sesini kısayım. Ölüyorum ölüyorum, dur dur. Al lan al al. Oha. Oha. Lan. Lan. Vursana lan. Lan yenildik ya. Ne olmuş oğlum, ne olmuş? Ne olmuş sana? Şeyin mi kaşındı? Kız mısın ne misin? Gel. Oha. Oha. Gel lan. Kalk lan ayağa. Kalk lan. Kalk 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 al. Al lan al al. Al lan al. Öleceksin işte. Oha oha. Dur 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 dur. Vur. Lan. Al. Oha oha. Al. Kazandım işte, böyle geberirsin. Gel lan. Al. Final bu. Al lan. Al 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 al. Gel. Al bakayım lan. Al. Öyle geberirsin. Gel bir daha gel. Gel. Al al al. Öleceksin Ketoş. Al lan. Oha oha. Gel, kime vuruyorsun sen? Yendim işte bu. Geç. Yine mi sensin? Tamam gel.
Al lan al. Al. Şu oyunu bilmiyorum o yüzden.
Ya arkadaş ya.
Tamam dur. Al lan al. Akıllanacağım mı lan? Akıllanacağım mı? Öldürürüm seni bak. Al lan al. Al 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 al. Ne olmuş sana lan? Ne olmuş? Oha tamam kazandım artık yani. Mavi menüye geç. Tamam multiplayer. Şu reklamı geç. Lan dur şuradan çık. Çık şuradan. Çık. Tamam. Bu arada bir dakika arkadaşlar az. Şuradan şu interneti kapatalım da reklamlardan kurtulalım. Tamam. Başla. He, internet lazımmış. Kapatmayacağız arkadaşlar. İnternet lazımmış bunu oynamak için. Gel. Tamam. Tamam. Şimdi dolsun oynayalım o zaman. Yok yok. Dur ben bunu şuradan şu karakteri seçeceğim. Bu nasıl bir şey demiş bakalım. Hadi bakalım. Eğer arkadaşlar bu videomuza like atarsanız e, yeni bir futbol oyunu indireceğim. Tabletime M S L diye bir oyun çok güzel e, güncellenmiş. E, ben Trabzonspor'uyum, o da Trabzonspor alacağım. Karma yapacağım takımımı. Oynayacağım. Video da çekeceğim hatta onda. Arkadaşlar ilkten şöyle. Hadi. Sen kimsin ya? Dur dur. Oha yine aynı kız. Hep bununla yapacağız herhalde. Gel. Al lan al al al. Kime sekil lan al. Sen bana bir tane vuramayacaksın tamam mı? Sen kime vuruyorsun ya? Sen kime vuruyorsun? Geberirsin öyle. Ne oldu lan, ne oldu? Vuramıyorsun değil mi? Vuramıyorsun. Vuramıyor bak ben şimdi vurdu lan. Al lan. Oha. Lan oğlum ne olmuş sana ya? Kendine gel bakayım ya. Senin karşında kim var? Al lan. Al al al. Kalk lan ayağa. Kalk kalk gel gel gel. Kadın gibisin gel. Korktun mu? Korktun mu? Gel. Allah'ım.
Allah'ım. Gel bir daha şu hareketi bir tane deneyeceğim sana. Pat. Al lan. Al lan. Gel bir daha gel. Al bakayım. Manyak seni. Öyle gebersin, bir daha başla. Ben bunu yenmekten sıkılmayacağım artık. Al. Gel baba oğlu, gel gel. Ol. Al lan. Kalk. Oha oha, dur dur dur. Öldürdüm, tamam. Öldürdüm, güzel öldürdüm. Tamam, fik gitti aga. Allah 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 Allah, ne olmuş lan oğlum, ne olmuş ne olmuş. Kendine gel, anladım, kendine gel. Al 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 al. Haddini bileceksin oğlum. Al. Lan lan lan, vurdu vurdu. Al. Al lan. Oha oha, dur dur dur. Vur lan, vursana vursana. Oha. Ne olmuş? Kemiklerin mi ısındı? Ne oldu sana şimdi? Kemiklerin güçsüz mü kaldı? Sana bir özel gücümü deneyeceğim, gel. Al lan. Ya öyle geberirsin. Manyak seni. Bir akıllı sanıyor ya. Neyse bir elde atalım. Al lan, al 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 oğlum, al, kendine gel, tamam mı, kendine gel, senin karşında en iyi oyuncu var lan, al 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 al. Al, oha oha oha. Allah'ım. Öyle atlatırım adamı ben. Al. Al lan, al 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 al. Al. Kalk şimdi ayağa. Pat pat pat. <laughs> Adamla şey ettik bildiğin ya. Bir tane vursam zaten ölecek. Ha, tamam, öldüreyim bunu artık ya, dur dur. Oha dur. Allah. Yedim sana şimdi, öleceksin yani. Son bir yer sonra videoyu bitiririz. Çünkü çok olmasın. Al lan. Al lan al. Gel bakayım. Gel bakayım. Korktun mu? Oha oha, dur dur al. Gel lan, gel gel. Gel bu taraflara gidelim seninle, gel. Şuralara gidelim, burada dövüşsek daha. Oha bak bak. Kime vuruyorsun oğlum sen? Kime vuruyorsun? Dur dur. Sana bir özel güç deneyeyim mi? Gel. Lan ne olmuş lan? Gel bir daha.
Evet, kazandık. Neyse e, bir el daha atalım. Sonradan da videoyu bitiririz. Çünkü çok olmasın. Videomuz. Al bakayım sen şurada. Şöyle bir tane gir. Al lan al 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 al. Ne olmuş sen oğlum, ne olmuş, adam olacaksın tamam mı? Haddini bileceksin, haddini bilmezsen bildirirler haddini, tamam mı? Al lan al. Al. Kendini bileceksin, haddini bileceksin hem de. Oha. Gel lan. Allah'ım. Ha, ne olmuş lan? Manyak seni. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Ee, çok uzun oldu arkadaşlar. Videoma like atarsanız, abone olursanız e, M S L diye bir oyun gelecek arkadaşlar. Futbol oyunu çocuklar oynuyor orada. Ben onları oynatacağım. Takım kuracağım kendime. Ee, onu çekeceğim. Eğer videoma abone olursanız, like atarsanız e, yeni videolar gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Ee, içmenize dikkatinizi, ellerinizi yıkamanıza dikkat edin. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.